Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kimya özelliklerinin nasıl gerçekleştirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Bunu birçoğunuz biliyordur ama ben bilmeyenler için tekrar gösteriyorum. Fark ettiyseniz arkadaşlar bayağıdır Minecraft videosu çekmiyordum. Şimdi tekrar Minecraft videosu çekeceğim. Hemen buradan ismini koydum, yaratıcı yaptım. Buradan arkadaşlar bunları hiç dokunmayın. Ben şunu hemen operatör yapayım. Ya siz yapmasanız da bir şey olmaz. Neyse hemen buradan geliyoruz. Education Edition'u açıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada Education Edition yani Edition yani oyunun kendi içinde olan bir şeydir. Yani asla hile veya şey bir mod değil arkadaşlar. Oyunun bir sürü sürümlerinde hatırlıyorsam vardı. Ama ilk sürümlerinde tabii yoktur büyük bir ihtimalle. Şimdi arkadaşlar yapacağımız gereken şeyler orada var arkadaşlar. Ben hemen onları yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım malzemelerimi, hemen buraya koyuyorum. Ben sadece önemli olanları koydum arkadaşlar. Şimdi hemen buradan şuraya tıklıyoruz. Asıl olayımız zaten bunda arkadaşlar. Ben bunu gösterecektim. Şimdi buna tıklıyoruz, neon ve potasyumu koyuyoruz arkadaşlar. Bundaki olay arkadaşlar birleştir diyoruz. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar patlıyor. Evet arkadaşlar, ondaki olay böyleydi. Şimdi buradan azotu koyuyorum ve azota koymadığımız magnezyumu koyuyorum. Burada her defasında farklı bir şey oluyor gördüğünüz gibi. Bu sefer de lav çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunlar arkadaşlar, bunların ne olduğunu bilmiyorum. Buradan bulaşık deterjanı yapabiliyorduk sanıyorsam. Burada da arkadaşlar bir şeyler inceliyorduk. Ama ben bunları çok ne o işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Neyse buradan daha farklı olarak buraya bununla bunu yapıyoruz arkadaşlar. Hemen buradan birleştir diyoruz. Gördüğünüz gibi galiba buhar gibi bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük göstereceğim şeyler bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları da koyabiliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.